Bunun motorunu açar mısın? Benim bunun motorunu açma.
Motorunu mu açmamı istiyorsun?
Evet.
Dur bir saniye açayım. Bir dakika. Gel benimle göstereyim sana motor nereden açılıyor.
Evet.
Böyle geliyoruz Selim.
Evet.
Kapıyı açıyoruz önce. Bak göstereceğim sana, gel. Bak motor nereden açılıyor bak. Motor bak şurada bir şey var ya.
Ben
Bunu çekiyorsun. Sonra gidiyorsun motora. Gel motora gidelim. Gel bakalım. Motora gidelim.
açar mı?
Bak şurada bir yer var. Bunu böyle yapıyorsun tık. Sonra motoru açıyorsun. Bak motor. bir altı turbo dizel motor. Güzel mi?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Kapatıyorum.
Kapatma. Kapatma.
Kapatmayayım. Ne yapacaksın? Karıştırıyor musun?
Ben bakıyorum baba.
Bakıyorsun, tamam. Oraya su konuyor. Bak motor burada böyle. Şu an çalışıyor.
Bu.
Evet, yüz otuz altı beygir. üç yüz Newton metrede torku var. Onu açma canım, açma. Sıcak olabilir içindeki sıvı. Motorda bir şeye dokunmuyoruz. Tamam mı? Şimdi kapatıyorum.
Kapat kapat.
Kapattım. Güzel mi?
Evet.
Şimdi gel. Arabayı bir konuşalım önce. Bak nasıl gözüküyor araba. Gel buradan bir bak böyle. Nasıl gözüküyor? Güzel mi? Beğendin mi tasarımını? Bak Hyundai'lerde bak.
Hayır.
Şöyle bak. altıya kadar say. Bak bu bir, iki sayıyor musun?
Evet.
üç, dört, beş, altı. Altıgen. Altıgen ızgara diyoruz buna.
Evet.
Altıgen ızgara oluyor yeni Hyundai'lerde. E, eski Elantra'da böyle değildi.
Bak.
Şimdi artık böyle. Eski Elantra'da burada ince bir çizgi vardı, logo vardı. Burada da bir ızgara vardı. Şimdi logoyu da içine alan çok büyük altıgen ızgara var.
Bak.
Bak bu L E D. L E D lamba bunlar. L E D. L E D ışık veriyor. Bunlar da projektör far Selim. Projektör far.
Bunlar da
Çok güzel aydınlatma sağlıyor.
bunlar da çevikli.
Bunlar alüminyum alaşımlı jant. Bu da lastik. Gördün mü?
Bunlar bir.
Bu Elite diye bir versiyon. Elite donanım. Bunda büyük jantlar var. Bunun daha altında Style donanımında daha küçük jantlar var. on beş inç. Bu on yedi inç diyoruz. Sonra bak Selim, senin hoşuna gidecek bir şey göstereyim. Bak burada ne var burada sence?
Evet.
Nedir o?
Çizgi.
Çizgi. O çizgide ne oluyor göstereyim mi sana? Bak.
Evet.
Sinyal verince sinyal verince bak şimdi ne oldu orada? Ne oldu orada? Ne oldu?
Işık yandı.
Işık yandı. Güzel mi?
Evet.
Sinyal veriyorsun. Ben bu tarafa gideceğim diyorsun yani insanlara. Oraya ışık yakıyorsun. Ben diyorsun o tarafa doğru gideceğim. Onlar da ona göre tedbir alıyorlar. Gel şimdi bir de arabanın arkasına bakalım. Arka tarafı nasıl?
Bak.
Daha bakalım.
Sen daha okuma yazma bilmiyorsun ama bak burada Elantra yazıyor. Söyle Elantra.
Evet.
Elantra. Bak. Arkası da böyle arabanın. Bagajı açalım mı?
Evet.
Bagaj ama maalesef Selim buradan açılmıyor. Arabanın bir dezavantajı. Buradan açamıyoruz. Bagajı açmak için gel buraya doğru gitmemiz lazım. Gel.
Evet.
Buraya gitmemiz lazım. Ya anahtarı alacağız.
Evet.
Anahtarın üstündeki düğmeye basacağız. Ya da bak burada bir düğme var.
Evet.
Gel çek bunu. Çek elinle. Bak burada bir şey var ya, şu şu. Bunu böyle çek yukarıya doğru. Yukarıya doğru. Yukarıya doğru. Altına parmağını sok. Yukarıya doğru. Çek. Bak şimdi bagaj açıldı. Gidelim bakalım açılmış mı? Koş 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 koş.
Ah.
Açılmış mı?
Evet.
Evet, açılmış bagaj. Şapkan var içinde bak. Şapkan var. Benim çantalarım var. İşte bu kadar.
Başka ne?
Bayağı büyük bagaj ama. Bagaj önemli bir şey bu tür otomobillerde. Bagaj büyük, güzel. Gel kapatalım bagajı. Oradan kapanmıyor artık. Hayır hayır. Oradan kapanmıyor. Bagajı çok akıllısın ama oradan kapanmıyor. Bagajı kapatmak için buradan yapıyoruz. Bak işlem. Bak burada bir şey var. Bunu böyle çekiyoruz. Bak kapandı bagaj. Kapandı. Şimdi otomobilin dışını inceledik.
Hı hı.
Birazdan da içine bakacağız. Ondan sonra testimiz burada bitecek.
Hı.
Şimdi arabaya bindik.
Evet.
Bu araba Hyundai Elantra. Söyle bakalım.
Ondayı inakta.
Evet. Şimdi bu arabanın eskisi de var.
Evet.
Yenilendi. Ondan sonra şimdi biz bunu kullanmaya başladık. Seni de oturttum senin e, çocuk koltuğuna. O çocuk koltuğunu bütün testlerde kullanacağız. Bütün arabadan arabaya aktaracağız onları. Aslında araba de, diyorum, araba demiyoruz biz normalde. Otomobil diyoruz. Otomobil der misin?
Otomi.
Evet, otomobil diyoruz. Araba demiyoruz aslında ama e, sen daha küçüksün diye bu videolarda araba kelimesini kullanacağım. Normalde araba motorsuz oluyor. Bunlar motorlu olduğu için otomobil diyoruz ama onu görmezden geleceğim. Sen kaç yaşındasın Selim?
Üç yaşında.
üç yaşındasın. Hatta üç yaşını üç ay geçtin. üç yaş üç ay. Otomobil testlerine baba oğul başlıyoruz. Bu da ilk arabamız. Yeni Hyundai Elantra. Şimdi bu otomobille senle şöyle bir kısa tur yapacağız. Sen de fikirlerini, yorumlarını bana söyleyeceksin, tamam mı?
Hı hı.
Şimdi bindiğimiz arabada bir nokta altı litre turbo dizel motor var. yüz otuz altı beygir güç ve üç yüz newton metre tork üretiyor.
Evet. Evet.
Bunlar ne demek biliyor musun?
Evet.
Bu otomobille uzun yola da gidebilirsin. Şehir içinde de e, sürüş yapabilirsin. Yani her türlü kullanabilirsin bu otomobili. Yeterli motor gücü ve tork var. Tork ne demek biliyor musun? Tork da senin oyuncak arabalarında hani bazen böyle yastıkları koyuyorsun, yokuş yapıyorsun. O yokuşlardan çıkıyorlar falan rahatça. İşte o gücü sağlıyor bu otomobil.
Tamam mı aşkım?
Pick-up gördün mü nasıl baba?
Evet, pick-up'lar nasıl böyle çekiş güçleri fazla, torkları fazla, her yere çıkabiliyorlar, inebiliyorlar. Bu otomobil de e, fena sayılmaz bu bakımdan. Bununla da istediğin yere gidebilirsin. Selim, sen o koltukta rahat mısın?
Çok yardım.
Ha, çok rahatsın, çok güzel. O rahatlığının sebebi ne biliyor musun? Bu otomobillerde süspansiyon diye bir şey var. Bu süspansiyon yumuşak olursa insan rahat ediyor, fazla sallanmıyor, sarsıntı olmuyor arabanın içinde. Çok sert olursa daha sportif otomobillerde çok sallanıyorsun. Bazen miden bulanabiliyor. Ama tabii e, spor otomobiller de çok iyi yol tutuyor, çok iyi gidiyorlar, böyle hızlı performanslı gidiyorlar. Bu otomobilden ben sana e, senden cevabımı aldım aslında. Çok rahatım dedin. O Hyundai için iyi bir şey. Demek ki arka koltuğunda yeni Elantra'nın çocuklar rahat edebiliyorlar.
Hı hı.
Peki etrafını güzel rahat görüyor musun? Camlar büyük mü?
Büyük.
Etrafı güzel görüyorsun yani, değil mi? Geçen otomobilleri, yayaları, her şeyi görüyorsun. Hayvanları görüyorsun.
Evet.
Hayvan gördün mü şimdi biz Göktürk'te kullanıyoruz şu an.
Aa bak farenin evisi.
Aa, farenin evi mi?
Evet.
Neredeymiş?
Bak çıktı gitti.
Hyundai yeni Elantra'nın kaç yıl garantisi var biliyor musun?
Evet. Evet.
Kaç?
Üç.
Değil, iki değil, yedi, yedi.
Yedi.
Evet, sen yediye kadar sayabiliyor musun?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Aferin sana, bak yedi yıl garantili bu otomobil.
Testimiz bitti, bay bay. Çok güzel bir çekim oldu.
Evet, çok güzel bir çekim oldu. Teşekkürler Selim.